Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta görmüş olduğunuz gibi ee, Colonel Ruffs çıktı. Daha şimdi çıktı arkadaşlar. Bir dakika olmuştur. Ee, yani Colonel Ruffs çıktı. Ee, çok mutluyum. Kuyruğu da sallanıyor. Aslında e, ben Colonel Ruffs'ı ilk başlarda bir böyle şey gördüm. Hmm, küçümsedim birazcık. Çünkü biraz kötü görünüyordu ama sonradan sevdim. Çıkmasını istedim. Colonel Ruffs sezonunda. Bir seviye bu arada. Hmm, çıkmasını istemiştim. Ee, kısmet bugünmüş arkadaşlar. Bugün çıktı. Çok güzel bir karakter yani. Brawl Pass'ten de almadım. Yani zaten <laughs> Brawl Pass sezonu gitti. Benim kafa bir allak bullak yani. Bu arada oruç tutan kardeşlerim, ee, Allah orucunuzu kabul etsin. Ve Allah size kolaylık versin inşallah. Bir de şimdi oynuyorum. Daha ilk oynamam. Yani ilk oynamam değil. Bundan önce biraz oynadıydım. O maçta yenilmedim. Ee, şey sizinle birlikte böyle düşük rütbede bir deneyelim dedim. Çünkü alışamadım. Karakter oynaması da zor. O maça girdim direktman. Neyin etkisiyle olduğunu bilmeden. Direkt zaten abi. Sonrasında aa ben bunu niye video çekmiyorum dedim. Video çekmek istedim. Evet, Jessie. Dur ama abi. Ama biliyorum Azus yine abi oynamasını. Yani gördüm adamlardan. Allah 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 Allah. Abi ya. Neyse, fark edemedim adamın geldiğini. Hmm, bunu farklı farklı maplerde deneyelim isterseniz arkadaşlar. Ee, mesela şimdi hmm, Sinsi Tarla'da savaş topuna girelim. Ninja Kaplumbağa hesabıma çıktı bu arada. Ee, çok mutluyum abi ya. O kadar çok mutluyum ki zaten buna da e, bu hesaba da uzun süredir şey çıkmıyordu karakter. Ee, artık çıkartmayı başardık yani. Çıkartıyorsun. Geçen de Colette çıkardıydık. Arkadaşlar. Şuradan geçeyim hemen, ben gol atayım. Tamam. Evet. Basit. Şu anlık. Attım şöyle. Al abi, biriniz alsın. Attın zaten sen. Biz de burada bekleyelim. Evet, adam galiba şey. Hmm, yani pro galiba. Pro gibi oynadı çünkü. Yeniden oynayalım hadi bakalım. Savaş topu map'inde. Evet. Giriyoruz. Hoppa.
Dur bakalım bu. Boğucum. Tamam at. At Mortis. Mortis ya ne yaptın ya? Abi. Atamaz ki şimdi Sprout'ta. Neyse. Neyse abi. Tamam sorun yok. Abi çok mutlu oldum ya. Zaten çıkmasını da istiyordum abi. Zaten. Hop şöyle topu aldım da öldüm ya. Benim hatam. Neyse. Abi Supercell yani güncellemeler güncellemeler. Bu sezonda Altın Kol çetesi yani. Brawl Pass sezonu. Ee, yeni karakterler Belle ve Belle ve Squeak, artık nasıl okunuyorsa okunuşunu da bilmiyorum. Dur abi dur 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 dur. Tamam. Vurdum biraz, kaçsın o. Şu öfkeyi niye almadım ki? Hadi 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 hadi. At at. Abi atamadı ya. Uf. Neyse ben atayım hadi. Hadi ve gol. Abi ya. Uf ya benim mutluğuma gitti abi. Uf, al. Oha. Oha. Ben nasıl bir noob'um? Abi gerçekten ben noob'um ya. Noob noob noob'um abi ben. Noob'um. Emojisini de hiç denememiştim. Abi ben noob'um ya gerçekten ya. Uf, bugün bende bir sorun var ya. Allah Allah. Şu maçı uzatmadan bitirebilirdim de. Uf, al al ne? Attım. Benim ben mi şeyim, kafam mı şey bilmiyorum ya. Abi. Sprout, Sprout. Aslanım. Heh tamam. Gelen giden. Heh. Hop. Hop. Hadi hadi. Hadi hadi. At at. Evet. Abi ya. Aslında düşük kupalarda pek de zor gelmiyordu karakter oynaması ama zor ya. İki tane mermi atıyor. İkisi de incecik bir şey. Zaten. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitirelim. Ee, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok sevinçliyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.